Oyuncu menajeri Ayşe Barım on iki yıl önceki Gezi olayları sırasında hükümeti yıkmaya teşebbüse yardım etme suçundan tutuklandı. Tanık sıfatıyla ifade veren oyuncular Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu hakkında ise yalan tanıklık suçundan soruşturma başlatıldı.
Menajer Ayşe Barım, hükümeti yıkmaya teşebbüs suçundan gözaltına alınmıştı. Hükümeti yıkmaya teşebbüse yardım etme suçundan tutuklandı. Cuma günü gözaltına alındı. Barım üç gün emniyette sorgulandı, dün de adliyeye sevk edildi.
Savcılık sorgusunda Ayşe Barım'ın önüne iki telefon görüşmesi tapesi konuldu. Bu tapeler Barım'la Gezi Parkı olaylarından sonra yurt dışına giden ve hakkında yakalama kararı çıkartılan Mehmet Ali Alabora'yla aralarında geçen telefon görüşmeleriydi.
Her okuyan birbirini arıyor, yani tonu doğru değil.
Tamam tamam.
Son derece zarar verici bir tavır ve ton.
Barım ifadesinde bu konuşmayı oyuncularının başına bir şey gelmesinden endişe duyduğu için yaptığını söyledi.
Mehmet Ali Alabora'yla Gezi Parkı dönemi öncesi hiçbir telefon iletişiminiz bulunmamasına rağmen Gezi Parkı döneminde ne şekilde neden görüşmeniz olmuştur?
Bu tape içeriğindeki metin için kendisiyle görüşmüşümdür. Birlikte çalıştığım oyuncularımın başlarına bu süreçte provokatif bir eylem gelmesinden endişe duymamdan ve Mehmet Ali'nin Oyuncular Sendikası Başkanı olması sebebiyle aramışımdır.
Ayşe Barım'ın sadece firari Mehmet Ali Alabora ile değil, Gezi Parkı olayları sırasında menajerliğini yaptığı oyuncularla da birçok kez telefonla görüştüğü ortaya çıktı. O görüşmeyi savcı, şirketine bağlı sanatçılarla Gezi olaylarına fiilen katılarak eylemlerin kitleselliğini arttırma çabası içinde olduğunun açık kaynak çalışmalarında tespit edildi şeklinde yorumladı.
Gezi Parkı davasında tutuklanan Osman Kavala'yla Gezi Parkı olayları öncesinde hiçbir telefon görüşmesi olmayan Ayşe Barım'ın olaylardan sonra tam otuz dokuz kez neden görüştüğü ve Osman Kavala'yı nereden tanıdığı da savcı tarafından Barım'a soruldu.
Barım, Osman Kavala ile olan tanışıklığının bir filmin galasıyla ilgili bina kullanımından kaynaklı olduğunu söyledi.
Ayşe Barım'ın savcılıktaki sorgusu tam üç saat sürdü. Sonrasında ise tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Mahkemede başarı hikayem utanç hikayesine dönüştürüldü diyerek kendini savunan Ayşe Barım tutuklandı. Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu tanık olarak ifade vermişti. İki ünlü oyuncu da ifadelerinde Gezi Parkı olayları sırasında Ayşe Barım'ın herhangi bir yönlendirmesi olmadığını, Mehmet Ali Alabora ile samimiyetlerinin bulunmadığını iddia etti. Ancak savcılık inandırıcı bulmadı. İkisine de yalan tanıklık suçundan soruşturma başlattı.